Sosyal medyada başta çok sevildim. Hatta ilk girdiğim zaman biraz bu Afra ile Ferit karakterlerinden artık böyle bir didişmelerinden, Ferit'in çapkınlıkları bilmemleri sıkılmış galiba şey insanımız. Ben girince o tamam bu çocuk daha iyi oldu. Ve bu tepkilerle beraber işte bizim ilişkimiz Seyran karakteriyle evliliğe kadar gitti falan filan. Bir yerde seyirci şey oldu ama ne oluyor ya? Bizim bir Ferit'le şeyimiz vardı, Seyran'ımız vardı. Hani o noktada şimdi belli bir hikaye var. Sen bir karakteri getirip birinin önüne koyarsın, o hikayeye zarar verirsin. Doğal olarak birden benim zaten bir kötüleşme, evrilme sürecim olacaktı. Seyirci birden çok severken Aa, ama bu da fazla oluyor artık falan şeklinde oluyor. Çünkü ana hikayeye kimse zarar vermek istemez. Başta ilk böyle beş altı bölüm inanılmaz sevildim. İnanılmaz o. Bu çocuk daha iyi, bu çocuk daha yakışıklı, bu gelsin vesaire falan. Çok güzel tepkiler bunlar. Ben okuyunca böyle gurur duydum. Sonra ben kötü olmaya başladım. Ya tamam zaten bu kötü olacaktı, belliydi falan filan. O